Aileciğim, şimdi biz burada bir gölge oluşturmaya çalışacağız. Bunun için bir tane opak cisme ihtiyacım var. Bir de benim aydınlatma aracına ihtiyacım var, değil mi? Işık kaynağına. Şimdi ben bu opak maddeyi diyelim ki cisme, yani ışık kaynağına yaklaştırsam şu şekilde. Sonuna kadar koysam ne oluyor? Parmakların açıldı mı?
Evet, çok
Bak, gölgem şurada oluşuyor. Parmaklarımın ucu benim gölge. Burası tamamen bir gölge olduğunu düşün. Sence bu gölge büyük mü?
Evet, büyük.
Evet. Tamam. Şimdi bu opak maddeyi ışık kaynağından uzaklaştırıyorum. Uzaklaştırıyorum, uzaklaştırıyorum, uzaklaştırıyorum. Buraya kadar getirdim. Ne oldu gölge?
Küçülüyor.
Gölge şurası şu kadarcık kaldı. Gördün mü? Şurası gölge. Parmağımın arası kapandığı zaman gölge de azalmış oldu.
Evet.
Demek ki ben opak maddeyi ışık kaynağına yakınlaştırınca gölge büyüyor.